Selamun aleyküm dede, kolay gelsin.
Aleykümselam, sağ ol oğlum. Nerede kaldınız, gelemediniz bir türlü.
Vallahi dedi, aksiyon filmini aratmayacak planlar yaptık. Yani sana burada var ya yaşadıklarımızı anlatsam yemin ediyorum iki sezon dizi çıkar ha.
Abimin istediğini getirdiniz mi?
Ya kolay olmadı ama emaneti getirdik.
Ne olduğuna baktınız mı?
Yok dede, bakmadık ya. Yani amcamın mahremi diye bakmadık. O açsın istedik.
Aferin oğlum, iyi yapmışsınız. Sizinle gurur duyuyorum.
Vallahi kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi amcaoğlu. Yani biz teknik olarak şu an hırsızlık yaptık. Ama dedem bizimle gurur duyuyor. Ahir zaman vallahi.
Arkadaş yoldan beri gır gır susmadın ya. Ne istiyorsun oğlum? He? Hırsızlık yaptığımız için mahpusta mı düşelim? Ne istiyorsun?
Monoton gidiyor hayatımız amcaoğlu. Ben bir renklensin dedim. Bir aksiyon, bir şey. Neden yani? Tamam neyse neyse. Ee, dede amcam nerede? Verelim emaneti.
İçeride sizi bekliyor. Siz gittiğinizden beri içine kapandı. Emanet umarım girdiği karanlıktan çıkarır onu.
Eh.
Nerede kaldı bunlar? Abi, istediğin emaneti getirdi çocuklar.
Ha. Aferin çocuklar. Bir arıza çıkmadı değil mi?
Yok yok amca, bir sıkıntı olmadı. Aldık çıktık. Emanetim burada. Amca, bu güvenlik işine dikkat et. Vallahi içeri girdik, aldık çıktık. Ruhları duymadı ya bunları.
Abi nereye?
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Hamdi kardeşim.
Heh.
Şu saçtan yana şanssız arkadaşa söyle de bana şöyle bol köpüklü bir kahve yapsın. Ama onun elinden içeceğim. Bayraktar'la ortak olmayı biliyor ya.
Tabii ki Selamicim. Tabii ki yaparım. Zehri zıkkımı nasıl olsun? Bol bol koyayım mı seversin?
Duydunuz. Bu psikopat kahveci diyeti bozmuş. Canıma kastedecek.
La bir bağırma la. Başlayacağım şimdi canına da sana da.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Zafer abi.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Rıfat.
Mektup mu getirdin?
Sana değil Rıfat. Muhtarlığa bir mektup var. Ankara'dan. A P S ile gelmiş. Muhtarı bulamadım. Kuş olmuştu sanki ya. Muhtar nerede gördünüz mü?
Yok vallahi Zafer abi görmedik de bu. Niye mektubu yani? Önce biz bir bakalım mı? Ne de olsa ihtiyar heyeti.
Tamam. Şurada olacak bir saniye.
Benim gördüğüm siz de görüyor musunuz bunu?
Görüyoruz la. Kör müyüz? İşte koskoca Türkiye Büyük Millet Meclisi yazıyor.
Ya bu koca meclis kime yazmış ola ki?
Ali Kaya'ya gelmiş ya. Ali Kaya kim? Tanıyorsunuz mu?
Ali Kaya. Ya bu Taner'in oğlu Ali Kaya olmasın?
Ta kendisi kardeşim. Zafer abi sen ver o mektubu bana. Ben götürüyorum zaten yolumun üstü.
İyi tamam. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol abi.
Sağ ol abi. Ver lan şunu bana. Sen şimdi açacaksın, okuyacaksın, başımıza iş alacağız.
Önce ben kaptım, ben götüreceğim kellerini Rıfat. Adeta bu ulvi görev bana yakışır dercesine.
La ver şunu la. La ver.
Yok.
Ya versene.
Veriyorum ya.
Bana ver.
Ya
Hayırdır? Neyin kavgasını veriyorsunuz?
T B M M'den mektup gelmiş üzerime. Hem de Taner amcaoğlumun oğlu Ali'ye.
Ana vallahi mi ya? Koskoca meclis. Ne yazmış ki şuncacık çocuğa?
Vallahi orasını gidince öğreneceğim inşallah. Hadi tutmayın beni şimdi.
Sen istediğin kadar oyalan, mektubu ben götürüyorum.
Aha. Hırsız kahveci ver şunu.
Tamam.
Ya ben götüreceğim, ver şunu.
Gel.
Bu açılmıyor. Bu açılmıyor. Bunu ben açamıyorum.
Amca ver ver biz hallederiz ver. Ver bir bakayım bir. Bir bakayım ver.
Ver bakayım.
Bas bakayım.
Dur dur. Dur şunu şey mi?
Ee, ha şey var mı? Yanımda yanımda.
Dur bakayım. Tamam bastım ben. Tabii eski yerde. Dur bastım bastım bastım.
Ha açıldı. Açıldı.
Açtık amca, al buyur sen aç.
Dedemin İstiklal Madalyası Abdullah. Ben küçükken böyle şenliklerde, bayramlarda hep bana asker elbisesi giydirirlerdi. Bir bayramda dedem beni odasına çağırdı. Sonra bu madalyayı çıkarıp benim göğsüme taktı. Bak oğlum dedi, ben bu madalya için bir ömür verdim. Sen bunu gözün gibi sakla değil mi? Peki dede dedim. Sonra dedi ki bak dedi, yeni nesillere sen anlatacaksın. Atalarının bu yurt için neler yaptıkları. Sakın bunu unutma dedi. Asker elbisem var ya, ben de baş üstüne komutanım dedim.
Dedem bu dünyadan ayrıldığında vakti zamanında bu madalyayı çok aramıştık. Babam kaybettim diye çok üzüldüydü.
Sendeymiş demek.
Evet, ben de ya. Bu bana atamdan kalan çok güzel bir yadigar. Zor zamanlarımda satmayı bile düşünmedim. Çünkü o her zaman benim uzanabileceğim bir yerde olması lazımdı.
Amcaoğlu görüyor musun ya? Vallahi bunun manevi değeri çok yüksek ha. Paha biçilemez yani. Demek arabadan sonra böyle madalya da varmış.
Amca şimdi yanlış anlamazsam ben bir şey soracağım.
Sor.
Ee, şimdi madem manevi değeri bu kadar yüksek bir şey vardı kasada. E biz niye gidip aldık? E çocuklarına söyleseydin onlar gönderdi.
Çocuklarım benim çocuklarım öyle mi?
Ha.
Ben çocuklarımın mayasını biliyorum Taner. Onlar da böyle yadigar, dede ata yadigarı. Bu düşüncene gezer. Bunu aldılar mı ilk gördükleri antikacıya girip satarlar bunu. Babasına bunu yapanlar atasına dedesine neler yapmaz. Ama sizlere baktıkça gene de bir umudum var benim. Sağ olun. Sağ olun.
Eyvallah amca.